Selam arkadaşlar kanalıma ve videoma <laughs> Ay. Selam arkadaşlar kanalıma ve videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün yanımda kardeşim yani Yağmur var. Bugün piknik vlog yapıyorum. Çünkü artık siz de vlogları özlediniz. Ben de vlogları özledim.
Ve arkadaşlarım da.
Artık o yüzden vlog gelecek. Yani yaz geldiği için birazcık daha videoları arttıracağım. Şimdi biz voleybol topumuzu aldık arkadaşlar, bakın. Aldık biz böyle voleybol topu. Bu arada telefonda fena bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani şu şekilde virüs kapmış olabilir.
Virüs kapmış galiba.
Çünkü çok fazla reklam giriyor ve kendi kendine kamera kapanıyor, reklamlar giriyor falan filan, anlamadım. Şimdi ayakkabılarımı giyeceğim. 30 dakika bir yolculuk falan çektik. Nereye geldiğimiz hakkında bir fikrim yok yani. Saçımı
Ben kamera istiyorum.
azıcık yukarı kaldır. Dur, çok yukarıda. Çok yukarıda. Tamam şöyle. Bağladım.
Ama biraz serin gibi hava.
Serin mi? Arkadaşlar şimdi beni babam çağırdı. Dedi ki <laughs> gel Zeynep etrafa bakalım. Oraları çektim bilmiyorum ama şimdi burada çok güzel bir tane göl var. Orayı çekeceğim. Şuraya bir yere de fotoğrafını bırakırım herhalde.
Adamları çekme.
Çekeyim bir. Baksanıza ne kadar güzel arkadaşlar. Bir de bunun fotoğrafını da çekeyim şimdi.
Yakınlaştırma kızım. Yakınlaştırsan olmaz. 2x'e kadar yakınlaştırabiliyorum. 2x'ten sonrası bozar. Bak şöyle yapalım. Geç seni çekeyim hadi.
Tamam. Annemler de böyle papatya şeyi yapmışlar, tacı.
Tacı.
Bakın. Bunu şimdi Yağmur'a yapıyorlarmış. Bana da yaparlar. Ben de yardım ederim annemlere. Yardım ederim annemlere. Babam yine acıkmış. Şimdi simit atıştırıyorum. Şimdi Yağmur yapmış. Arkadaşlar bakın.
Şöyle göle doğru çekin. Şöyle poz ver.
Benim kafam galiba birazcık büyük arkadaşlar.
Sakın şeye ısınma.
Sanırım biraz kafam. Ay bir de şimdi en büyük korkum.
Bunlar kara yok.
Arkadaşlar şimdi ben voleybol oynadım babamla. Babam sürekli hile yaptığı için ben kazanmış sayıyorum kendimi. Değil mi baba? Annemle oynadığımda da ikimiz de güzel oynadık.
Yani ben pazartesi günkü turnuvaya hazırım ama okulda öyle oynayamıyorum. Çünkü filo olduğu için daha da zorlanıyorum yani. <clears throat> Çok yoruldum ben. Çok yoruldum deyip bisküvi yemem peki. Bu arada arkadaşlar topumuza diken battı. Onu babam çıkarttı. Yavaş yavaş inecek ama çok minik bir diken olduğu için çok yavaş inecek. Topu daha bugün almıştık. Yani daha 2 saat olmadan patlattık galiba.
Öyle oynayacağız.
Yağmur.
Biz vampir köylü oynamaya karar verdik arkadaşlar. Şimdi şöyle. Yanımızda kağıt ve kalem olmadığı için şöyle oynayacağız. Peçetelerimiz var. Peçetelerin içine vampir olanın içine pembe çiçek koyacağız. Vampir olmayanın da papatya koyacağız.
Yağmur gel bir tane.
Ve dağıtacağız yani. Herkes ayrı yerlerde bakacak ve olacak. Şimdi onlar fotoğraf çekeceklermiş. Yağmur bize gezinelim mi ya?
Ya abla bir şey yapıyorum.
Sen çek, kalk 5 dakika.
Ben çekmiyorum. Benimkisini beğenmiyorsunuz.
Sana bilet lazım.
Arkadaşlar biz şimdi vampir köylü oynadık ve şanssız olan babam tabii ki hep onu ısırdılar.
Hayır, biz gezeceğiz abla.
Baba halinden memnun musun?
Evet.
Memnun.
Abla hadi.
Tamam, şimdi biz Yağmur'la gezeceğiz. Ver bana. Arkadaşlar ben şimdi Yağmur'la birazcık dolaştım. Sonra birazcık da şu taraflara gittim. Hiçbir şey bulamadım. Çok kötüydü buralar. Sonra Şevval'i aradım. Hatta şuraya bir tane böyle resim bırakırım. Şevval'le konuşurken resim. Herhalde biz şimdi gidiyoruz. Burası çok havasız kalmış. Yağmur'un ne yaptığına bakmam lazım. Yani bunlar arkadaşlar arabaya arılar basacak. Bak. Baksanıza bana da yaptın mı?
Sana yapamadım.
Kimlere yaptınız?
Esma Sabır ablama yaptım. Ama bu buket senin.
Ya ne kadar düşünceli.
Ama bozma.
Ay, kokusunu hiç beğenmedim. Papatya hiç güzel kokmuyor.
Şimdi arkadaşlar bu benim. Bu Esma'nın.
Ben de seninkisini takabilir miyim?
Bu benim.
Tamam. Takayım. Oha bana tamam. Ben profilimi değiştirdim ve bir tane topluluk atacağım. Ona bu videodan sonra bakıp cevap verebilirsiniz. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Gidip kendiniz görün. Bir şey unuttum.
Ne?
Size vermeyeyim. Yiyin.
Hadi iyi.
Ah yediler. Bak abla.
Aa, ısırmışsınız. Hafiften videoyu editlemeye geçeceğim çünkü çok uzun sürecek ve ben o videoyu bugün yükleyeceğim. Yani zorunlu. Gidiyorum video editlemeye ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.